Selam. Bugün size Sealtron T R X madencilik sitesini göstereceğim. Bu site uzun soluklu bir T R X madencilik sitesi gibi gözüküyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle siteye deposit nasıl yapacağımızı göstereyim. Siteye bir dolar altı yatırım yapamazsınız. Bu arada burada miner upgrade'i seçip bu adresi copy adresi dedikten sonra yatırımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Minimum beş T R X veya bir dolardan yüksek bir yatırım girmelisiniz. Ondan sonra burada Most Popular Finance Products var. Bunlara girmenizi tavsiye etmem. Güvenilir değil çünkü. on beş güne yüzde altı faiz, otuz güne yüzde dokuz, altmış güne yüzde on iki. Girecekseniz on beş günlüğe girin. En iyi ihtimalle kurtulabilirsiniz. Ben burada deneme amaçlı iki buçuk dolar gönderdim. Bir on beş yirmi dolarlık daha yatırım gireceğim. Günlük bir nokta yedi T R X gönderir. Fee ücreti kesmiyor bu arada. Buraya T R X wallet adresini gireceksiniz. Onu da nasıl yapılacağını göstereyim. Binance'e girdiğinizde deposit kısmına tıkladıktan sonra T R X'e tıkladığınızda buradan T R C yirmiyi seçtikten sonra bu adresi kopyalayıp buraya gelip yapıştırabilirsiniz. Ondan sonra Enter Your Security Password kısmına da siteye girmeden önce bir security password oluşturursunuz ve o security password'u buraya girersiniz. Yani site bu kadar. Vereceğim referanstan girerseniz daha fazla kazanabilirsiniz. Günlük yüzde altı yedi falan. Vereceğim linkten girerseniz daha fazla kazanırsınız. Site bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın.